Evet arkadaşlar, bugün yeni video ile karşınızdayım. Bakın güç ligi geldi. Brawl Stars'a. Solo deyince beni atıyor oyundan. Ben illa takımı seçmek zorundayım. 8 maç oynamışım. 50 maç oyna, kaçakçı Penny geliyor. İyi. Bir dakika, onun adı neydi? He. Biri kaçakçı Penny, biri bekçi Bibi. Komik. Ya sen ne zaman aldın 50? Bir dakika, bir dakika. 25 maç nasıl hemen yapıverdi? Yuh. Bakalım biz yapabileceğiz mi? Arkadaşlar öyle. Dur. Takım arayalım. Takım arayalım. Hadi hazır. Zaten maçta seçebiliyoruz karakteri. Kuşatma. En sevmediğim harita. Mavi takım başlıyor. Bravo. Neyi yasaklasam? Neyi yasaklasam? Neydi lan onun adı? Suyu mu yasaklasam? Yoksa suyu yasaklamayayım. Neyi yasaklayayım? Aa, Emzi yasakladım. Seçim karakter. Böyle kalsın. Bana sıra geldi mi Sutu'yu seç derim. Bunu niye? Ya kim Sutu'yu seçti lan? Of. Hep benim seçeceğim karakterler gelir hep. Aa, Dynamike. Hadi başlayalım. O ne be? Eli. El I. E I. O ne be? Anan yani bağlantısı kesindi mi? Anan yani. Anan yani kim ya? Şunu atayım, başka bulayım. Oğlum hadi. Bir oynatmadınız. Oynatmadı. Kimi yasaklasam?
Ay sizin bağlantınızı. Uf. Bağlantılar kesiliyor hep. Power Play nerede? Power Play kaldırılmış. Yuh. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Brawl Pass'te Spike'ın çorabı var. Bak. Dur. Bak. Brawl Pass'te Spike'ın çorabı ne arıyor ya? Ben bunu 7-6 seviye yaparım da altın gerekli. O var. Ve ne yapalım? Görev yapalım. Penny ile savaş topunu yapacağım. Penny ile. Ben Penny'yi sevmiyorum diyecektim de kostümünü sevdim. Zaten seçe seçe Stu'yu seçersiniz. Başka ne seçeceksiniz? Tamam geldi, anladık. 70 kere de oynanılmaz ki. At at golü at. Kaktüsmüş adı. Kaktüs. Kaktüs koysana. Kaktüs koymuş. Kaktüs. Aa, yanıyorum. Alın size bombe. Bom bom. Üzüldü Penny. Ben size bombe. Adama bombe diyecektim. Topu verdim. Bomba yerine top verdim. Niye bomba vermedim? Bomba verme bana. <laughs> Amber'ın üzerine bomba ver.
Lan atıyordu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ha, dur. Oyun molaya girmiyordu ya. 18 bombe. Adam 18 candan kurtuldu. Böyle bir şans mı var? Ben buraya gireceğim. Suya gireceğim. Yeter. Ansız bombe. Bombe. Uuu, tuttum. Aa, sıkıştım. Alın. Kaçın. Ne yaparsanız yapın. Aferin. Orayı da kapatsaydın güzel olurdu. Zaten yenilik. Alın sizi bombe. Sen ona vur, sen ona. O ona vursun, sen ona. Kızma. Gelir başına. Oynamayacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Karakter arkadaşlar, Stu'yu soracağım. Karakterin saçı var mı? Bilmiyorum. Kaskı var ya, göremiyoruz. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Zaten hep böyle oldu. Akinator durduruldu. Akinator durduruldu. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Karakterim kötü mü? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Aynen. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin bir robot mu? Evet. Karakterin iki bacak üzerinde mi? Hayır. Karakterin bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Yine durduruldu. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Tamam. Arkadaşlar Yeni oyun yükleyeceğim, ondan oynayalım. Arkadaşlar bir Google Play girdim, Brawl Stars dünya sıralamasında birinci. Yuh. Ne yüklesem diye karar veriyorum. Şu hortucun. Aa, onu yüklemem. Çünkü 10 kere yüklemeye çalışırım, yüklenmedi hiç. Bir karar veremedim. Dur. Ne yüklesem? En iyi ücretsiz oyunlar. İnternetsiz oyunlar. Bunlar mı iyi? Bilemedim. Bu ne lan? Ben bas lan. Aman dur. En iyi. Dur, en iyi ne yapsam? Video 8 yazdım. Arkadaşlar uydurdum. <laughs> En iyi video çekerken oyunu diye. Mobizen çıktı. Mobizen zaten yüklenik. Video birleştirme ona be. Yine kim milyoner olmak ister? İnek ne içer? Sanki bilmiyor. Süt içer. Su da içer. Suyu karıştırmayalım. Aman ay süt demişim, su. Su içer.
Aa, şunu yükleyeyim bari. Anlı bu ne ki? Yükledim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bir dakika. Aa, yükledim onu, yükledim. Aa, arabalar. Aa, bak bunlar yeni gelmiş. Bu yoktu. Bu yoktu. Güncelleme gelmiş buna. Oh, hadi bakalım, bekle 2 saat. Ben uyuyorum, hadi bay bay. Yüklendi mi? Yok, yüklenmedi. Yüklendi mi? Anam, koltuktan düşüyorum. Allah. Arkadaşlar az önce bir sorun yaşadık. Koltuktan düştüm. Oturduğum halde. Nasıl yaptım anlamadım. Nasıl düştüm? Kız keçiyi kurtaracak. Keçi suyu mu içecek bilmiyorum. Bu Township bayağı bir karışıkmış. Hadi sen yükleneceksen. Bak kesin yüklenmeyecek bu. Kesin. Kesin yüklenmeyecek. Yüklenmeme olasılığı 100. Yüklenme olasılığı eksi 100. Aha bak. Bir de delirdi. Yani bir şey. Aman videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Hadi bay bay. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Efekt koyacağım.